Evet, herkese merhaba. Bugün daha önceden çok sık yaptığımız ama artık lazer nedeniyle çok sık yapmadığımız bir ameliyat olan TUR prostatektomi ameliyatını yapacağız. TUR prostatektomi çok insanın hayatını kurtarmış olan bir ameliyat. Küçük prostatlarda hala başarısı lazer enükleasyon cerrahisiyle neredeyse birebir. Dolayısıyla ekonomik olarak daha uygun olduğu için bu ameliyatı tercih ediyoruz küçük prostatlarda ve sonuçları da oldukça iyi. Normalde lazer prostatta prostatı portakalı kabuğundan ayırır gibi kapsülünden sıyırarak ayırıyoruz. Bunda ise dolmayı içeriden dışarı oyar gibi oyuyoruz. Dolayısıyla çok büyük prostatlarda fazla doku bıraktığımız için nüksetme ihtimali artıyor. Büyük prostatlarda tercih etmiyoruz. Ancak küçük prostatlarda hala son derece başarılı bir yöntem. Teşekkür ederiz. Evet, şu anda TUR işlemini tamamladık. Yaklaşık 25-30 dakikalık bir işlem sonrası. Burası verumontanum, hemen önünde prostatın tıkadığını görmüştük. Görüldüğü üzere prostatik loj yeterince ve güzel bir şekilde açılmış. İçeride de prostat parçacıkları mevcut. Evet, TUR prostatektomi hala küçük prostatlarda oldukça etkili ve sonuçları güzel olan bir yöntem. Tamam.